Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere A yüz birden aldığım bambunun özelliğini ve nasıl bakımı yapıldığını anlatmak istedim. Ee, bambu çok evlerimizde kullanılan şu anda dekoratif bir bitki. O yüzden rağbet görüyor son zamanlarda da. Gerçekten, e, vazonun içerisinde evde çok güzel bir görüntü yaratabiliyor. Yalnız A yüz birlerde şöyle bir sorun var. Ee, çok sağlıklı bitki gelmiyor. Gördüğünüz gibi bu bambu çok aş-, açık yeşil bir renkte. Hatta şurada çiçeklerine, filizlerine bakarsanız şu tamamen sararmış durumda. Şu biraz daha rahat. Mümkün olduğunca zaten A yüz birlerden iki filizli bambu alacağınız zaman da iki filizli olmasına dikkat edin. Hani biri ölür vesaire herhangi bir şey olursa tek filiz, hava, e, aldığı yer kapatılarak, hava almaması sağlanarak diğer filizden yola çıkabilirsiniz. Hatta buradan, e, diğer filizden çoğaltabilirsiniz. Aslında ben bu filizi, bu yeterince uzunluğa da ulaşmış, e, şu kısımdan bölüp suyun içine koyup buradan da çoğaltabilirim. Şurada hava al-, e, yerleri var. Buradan hava almaması gerekiyor. Sanırım şu filizin, e, yeşillenmemesinin sebebi çok iyi kapatılamamış. Buradan hava almış. Burayı nasıl kapatabiliyoruz? E, genelde kapanmış geliyor zaten ama evet, gördüğünüz gibi yanları da çok iyi kapatılamamış. E, normal bir mumun, e, mum dökebilirsiniz kapatabilmek için. Bir silikon tabancasıyla silikon dökebilirsiniz ki çok iyi kapatıyor. E, bu şekilde yapabilirsiniz kapama bölümünü. Hava alırsa bitkimiz zaten sararacaktır, bozulacaktır ve büyümeyecektir, çürüyecektir arkadaşlar. Bu arada bir de kökleri de çok önemli A yüz birden aldığımız bu bambuların. Çünkü çok kaliteli bambular gelmiyor. Bir de saklama koşulları çok önemli. Şu kadarcık suyun içine koymuşlar. Ee, saklama koşulları da çok önemli. Neden? Çünkü depoda, karanlık bölgede tutuluyor. Yalnız, e, güzel köklenmiş benim aldığım bambu. Çünkü iyi köklenip köklenmediğine bakmıştım özellikle. Şu an gördüğünüz gibi kökleri muhteşem. Normalde şöyle bir iki tane kök olan ya da tamamen kökleri olmayan bitkiler de görebiliyorsunuz A yüz birde. Alırken bunlara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Kökleri sökmeden şunu sökmeye çalışacağım ama ben onu oradan keseyim. Belki kökleri buradan alır. Ben bunu birazdan keseyim. Oo, harika. Kökler ta yukarıya kadar gelmiş gördüğünüz gibi. Her ne kadar sararma olsa da demek ki bu sararmanın nedeni karanlık ortamda kalmış olması, gün ışığını görememiş olması, e, uzun süre, e, gün ışığını görememekten ve hava almaktan dolayı sararmamış olma ihtimali çok yüksek. Şöyle yanlarından da bastırdığım zaman bakıyorum ki içi dolu, herhangi bir, e, boşluk yok sıktığımda.
Bu bitki yaşayacak bir bitki arkadaşlar. Ee, onun haricinde şöyle bir vazonun içerisine, e, çok soğuk olmayan ılık bir suyu doldurdum. Ee, bunun içerisine direkt koyacağım. İsterseniz aşağısına taşlar koyabilirsiniz dik durmasını isterseniz bitkinizin. Ee, ya da, e, şunu söyleyeyim, kesinlikle çeşme suyu koymuyoruz. Kireç ve klorla birlikte bitkimizi öldürürüz. Ee, damacana suyu, içme suyunu ya da yirmi dört saat, bir saat, şey, iki üç gün dinlendirin. Ondan sonra koyun. Ee, ve damacana suyu ya da arıtma suyu kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ee, bitkimizin yaşaması için. İçerisine maden suyu, soda tarzı şeyler koyulduğunu da daha önceden duydum. Mineralli su, yani bu suyun içerisine şöyle bir kaç, e, damla ne bileyim maden suyu ya da mineralli su ekleyebiliriz gerçekten. Bu da bitkimizi belki canlandırır. Daha önce bir yerde okumuştum. Gerçekten de etkili oluyor. Bambuyu çoğaltmak istiyorsak ne yapmalıyız? Mesela ben biraz önce dediğim gibi şu kök sararmış ama kökü çoğaltabilmek için bu biraz küçük. Ee, bunun biraz daha büyümesini beklemem lazım. Şimdi gün ışığını görerek zaten yeşillenebilir. Bunlar daha koyu. Şurada gördüğünüz koyu yeşiller var ya arkadaşlar, şu koyu yeşile dönüyor komple. Şu aslında şu an açık bir renk. Ee, şu gördüğünüz filiz kısmı şu kökten kopartıp burayı da daha sonra hava almasını kapatırsam bu ayrı ve bu ayrı bir şekilde çoğaltılabiliyor. Bunu çoğaltabiliyorum. Ya da bakın alttan yukarı doğru bir, iki, üç. Üçüncü boğumdan sonra keserek bu iki boğum, üçüncü boğumdan sonra iki boğum arasından keserek ayrı sulara da koyarak, yani kökümüzü ayrı suya koyduğumuzda köklenmesini sağlayıp, e, çoğaltabiliyoruz ayrıca. Yani hem filizinden hem de bu kök kısmından ayırarak çoğaltabiliyoruz. Şu hava alma yerlerini her zaman mutlaka kapatmalıyız arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Yoksa bitkimiz çürür ve büyümez. Onun dışında dediğim gibi kökleri gerçekten A yüz birden alıp da bu kadar köklü bir şeyi, e, çok nadir <laughs> denk gelir. Çünkü dediğim gibi genelde depoda bekliyorlar, aktarma, işte alması için bekledikleri zaman süresinden dolayı kısıtlı bir zamanda maalesef köklenmeye de biliyor. Onların bakımı daha zor oluyor. Şimdi haftada bir suyunu değiştireceğim. Bu sürekli su isteyen bir bitki değil. Sürekli suya bitki bakamayanlar ve <laughs> sürekli sulamayla uğraşanlar varsa bu en ideal bir bitki. Ee, bir haftada bir suyunu değiştirdikten sonra herhangi bir sıkıntısı yok. Direkt güneş ışığını görmemesi lazım. Ee, bir perdenin arkasında, e, Odanın sıcaklığında bir yerde e, gayet güzel bakılabilir bir bitki. Onun dışında güne, direkt güneşe bırakmayın ama güneş ışığından da maruz bırakmayın. Karanlık ortamları da sevmez. Aydınlık e, ortamda e, güneşi yandan mı diyeyim, nasıl diyeyim, yani böyle bir perdenin arkasından süzülmüş güneşi, güneş ışığını alması yeterli olacak arkadaşlar.